Tamam. Bir de dirseklere bakalım. Bir de sedef açısından. Tamam. Deri, vücut ve dış etmenler arasında bir bariyer fonksiyonu görür ve çevresel faktörlere göre değişebilir. Özellikle kış aylarında soğuk hava, düşük nem oranı, ultraviyole radyasyonun yararlı etkilerinden yeterince faydalanılamaması, rüzgar, iç mekan ısıtıcılarının odaları daha da kurutması deri yapısını değiştirir. Kış aylarında sık geçirilen enfeksiyonlar da buna katkı sağlar. Deriden su kaybı artar, deri kurur, P H'sı değişir, deriyi oluşturan hücresel ve maddesel yapısal özellikler değişir ve derinin bariyer fonksiyonu bozulur. Böylece bazı deri hastalıkları daha sık veya daha şiddetli olarak karşımıza çıkar. En sık gördüğümüz deri kuruluğu ve kaşıntıdır. Onun dışında atopik egzama, temas egzaması, yağlı egzamalar, sedef hastalığı, soğuk kurdeşeni, pernio, e, Raynaud gibi deri hastalıkları sık karşımıza çıkar. Kış aylarında sıklığı ve şiddeti artan bu hastalıkların tedavisi için öncelikle doktorlarınızın önerilerine uymalısınız. E, fakat bizim kişisel olarak da yapabileceğimiz bazı şeyler var. Bunlardan en önemlisi bol su içmek, deri nem kaybını önlemek ve deriyi nemlendirmek. Öncelikle çok sık duş almak, çok sık el yıkamak, bunları önermiyoruz. Bunları yaparken de nemlendirici içerikli ürünler, el yıkama ürünleri, duş jelleri kullanmanızı öneriyoruz. Özellikle her yıkama sonrası derimizi hiç kurulamadan ve günlük rutinimizde de aralıklı olarak medikal nemlendiriciler kullanmanızı öneriyoruz. Ee, onun dışında deri bariyer fonksiyonunu bozan kolonya, ıslak mendil, deterjan gibi kimyasallardan uzak durmalı. Bazı ev işlerinde de eldiven giymeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Çevresel faktörlere müdahale edebileceğimiz alanda özellikle oda ısısı, oda nemini ayarlama gibi durumlarda bize yardımcı olacaktır. Farklı bir hastalık grubunda yer alan soğuk kurdeşeninde ise soğuk ile temasa karşı bir alerjik reaksiyon gelişmektedir. Burada temel prensip ise soğuktan kaçınmak ve doktorunuzun önerdiği alerji ilaçlarını kullanmaktır.